Normalde her sene fidelerimi diker yetiştirmeye çalışırım. Ancak bu sene biraz farklılık yapmak istedim ve modern tarıma adım olan biraz daha araştıraraktan bir şeyler yapmaya karar verdim. Bunun sonucunda özel diyebileceğimiz ve insanların çok verimli olduğuna inandığı bir fide çeşidi. Bu fideler şu anda bir hayli boy aldı. Ancak bu sürecin başından şu ana kadar olan bütün süreci kayıt altına aldım. Ve bu süreçte edinmiş olduğum bilgiler, dikkat edilmesi gereken noktalar, yanlış ve doğru yaptığım yerleri sizlerle paylaşaraktan ufak da olsa biraz bilgilenmenizi istiyorum. Ve bu videoda bazı önemli püf noktalar var. Sularken yapmış olduğumuz hatalar ve dikkat edilmesi gerekenler, dalların budanması ve almayı unuttuğumuz dallarda yapılan hatalar ve ilk dikim anında yaptığımız hatalar. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız bu sürece geçelim. Ama geçmeden önce İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Tek destekçim sizlersiniz. Bu kanal Karadeniz'de yaptığım her şey üzerine kuruldu. O zaman sürece hazırsanız geçelim. İlk olarak aralık boyumuzdan bahsedelim. Ben domateslerimi doksana elli santim aralık şeklinde diktim. doksan santim benim girip toplamam elli santime domateslerin birbirine boğmaması için. Almış olduğum domates fidelerinin türü çok büyüyen cinsten olduğundan dolayı bu aralık gerekliydi. Kendi domates fidenize göre aralığınızı belirlemeniz gerekiyor. Fidelerimi derin bir çukur kazaraktan o derin çukurun içerisine diktim. Bu yapmış olduğum onların güneşten yanmasını ve güneşten zarar görmesini engelledi. Ancak burada dikkat etmek gereken husus, benim gibi eğer aşılı bir domates fidesi alıyorsanız veyahut da dikiyorsanız aşı kısmının toprakla temas etmemesi gerekiyor. Çünkü toprakla temas eden kısımlardan toprak ve nem yüzünden kökleşebilir ve bu da verimli olan alt kısmındaki kökten değil üst kısmında verimsiz olan veyahut da hastalıklara karşı dirençsiz olan kısmından kök atmasına sebep olur. Ben burada böyle bir hata yapmıştım dikerken. Diktikten sonraki en önemli noktalarımızdan biri sulama. Aslında sulama bütün fide sürecinin en önemli noktalarından biri diyebiliriz. İlk dikiminde can suyunu verdikten sonra sulama kısmına dikkat etmek gerekiyor ve biraz daha kontrollü sulamalar yapmak gerekiyor. Çok fazla sulama başımızın belası. Toprağın nemli kalacağı kadar bir sulama yapmamız gerekiyor. Çünkü biz köklerin aşağıya doğru büyümesini ve daha dirençli olmasını istiyoruz. Çok fazla sulama köklerin yüzeyde kalmasına ve daha dirençsiz olmasına sebep olur. Burada yapacağımız yöntem biraz da havanın şartlarına göre değişiyor. Toprağı sürekli nemli bırakacak ancak çamurlaştırmayacak kadar yapacağınız bir sulama rejimiyle hem hastalıkların önüne geçebilir, hem fidelerinizde daha fazla çiçek olmasına yardımcı olabilir, hem de onların daha sağlıklı bir kök gelişimi sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. Benim dikmiş olduğum domates fidesi çift aşılı domates fideleri. Başlangıçta size söylemiştim. Bu domates fidelerinin aşı kısmının toprakla temas etmemesi gerekiyor. Ancak ben yanlış bir dikim yaptığımdan dolayı ve bunu geç fark ettiğimden dolayı burada bunun önüne geçmeye çalışıyorum. Ve bu fideler çok fazla büyüdüğünden ve verimi yüksek olduğundan dolayı zamanla kendi ağırlıklarını taşıyamayıp kırılmalar meydana gelebiliyor. Bunun da önüne geçmek için doğru bir şekilde ipe çıkarma yapmak gerekiyor. Şu an yaklaşık olarak fidelerim bir aylık oldu. Ben ipe çıkarma işlemini fideleri diktikten bir ay sonra yapmam gerekti. Çünkü fidelerimin boyu artık ipe çıkacak bir boya erişmişlerdi. Bu tarz istenmeyen otları çapalamak gerekli ve eğer ki bilinçli bir sulama yöntemi yapıyorsanız bu çok çok daha önemli olmakta. Çünkü siz toprağın ve domatesin isteyeceği kadar su veriyorsunuz. Ancak yabancı otlar sizin vermiş olduğunuz suya ortak olduğu için belki de domatesiniz istediğiniz kadar sudan faydalanamıyor. Tabii ki de sadece bununla sınırlı kalmıyor. Bu görmüş olduğunuz yabani otlar domatesimize zarar verecek haşerelerin barınması için bir barınak ve mantar gelişimi için de çok elverişli bir alan oluyorlar. Çünkü ortamı nemli tutaraktan mantarın isteyebileceği bir alan oluşturmakta onların üstüne yok. O yüzden aslında yapacağınız bir sonraki kritik hareketlerden bir tanesi düzenli olarak çapalama işlemi.
Planlı bir şekilde sulamış olduğum bir domates. Birazdan da size haftada iki üç kere kafama göre suladığım domatesi göstereceğim. Domateslerin sulanma rejimi domatesler üzerinde stres oluşturur ve bu stresler de çiçek oluşumu üzerine etkilidir. Bu da görmüş olduğunuz gibi benim yanlış dikim yapmış olmam sonucunda kökleşmesine sebep oldu. Ve farkındaysanız kök miktarı az. Normalde ben bunu çok fazla sulasaydım yüzeye yakın kök miktarı çok fazla olurdu. E, bu da onun güneşten çok fazla etkilenmesi, domatesin güneşten çok fazla etkilenmesine sebep olur. Bakın şimdi ikinci toplu çiçeklerimiz, ikinci toplu çiçeklerimiz, üçüncü toplu çiçeklerimiz ve görmüş olduğunuz gibi bir e, büyümekte olan domates ve dördüncü çiçek kolonisi. Burada da domatesimiz kocaman olmuş. Yani yanlı sulama yapmış olduğum domateste şu an dört tane şu şekilde çiçek kolonisi var ve yer yerde domates dökümleri gözüküyor. Şimdi biraz daha plansız sulama yaptığıma bakalım. Köklerden de anlayabileceğiniz gibi bu domates fidesinde planlı bir sulama yapmadım ki şu anda da ıslaklık durumu devam ediyor. Ancak bundan sonra da bu domates fidesinde planlı sulamaya geçeceğim. Şimdi köklerin yüzeyde olduğunu görüyorsunuz. Burası toprakla kaplıydı. Evet, bunun da etkisi var. Ancak alttaki köklere baktığınızda onlar da yüzeyde. Bunun sebebi benim bunu sürekli sulama sebebiyle köklerin yüzeye yakın olmasına sebep olmam. Ve bu tarz durumlarda bu tarz fideler güneşten çok fazla etkileniyor. Merak etmeyin, bunlar asıl kökleri değil. Asıl kökleri daha aşağıda. Çünkü ben bunları çok derin diktim. En azından böyle bir avantajımız var. Bu domates fidesindeki çiçek miktarına baktığımızda bir tane çiçek kolonisinin burada, bir tane çiçek kolonisinin burada ve daha çiçekleri bile açmamış çiçek kolonisinin şurada olduğunu görebiliyoruz. Şurada. Boyunun çok uzun olmasına rağmen şu an herhangi bir domates oluşumu yok. Çok fazla sulamak boyunun çok fazla uzamasına ancak domates miktarının az olmasına sebep oluyor. Planlı sulama yapmış olduğumuzda dört tane çiçek kolonisi ve domateslerimiz varken plansız sulama yaptığımızda köklerinin yüzeye çok yakın olduğunu ve sadece üç tane dom-, üç tane çiçek kolonisi olduğunu gördük. Ancak boyu görmüş olduğunuz gibi çok uzun. Bunun sebebi bitki su çok fazla geldiğinden dolayı strese girmiyor ve sürekli boy almaya gidiyor. Sürekli kendisini büyütmeye gidiyor. Bundan sonra bu bitkiyi de planlı sulamaya geçireceğim ve sadece haftada bir veyahut da hava sıcaklıklarının durumuna göre bir sulama yapacağım. Bodur dal nedir? Bunu biraz anlatayım. Bodur dal dediğimiz genel olarak çiçeğin altında bulunur. Ana gövde ile yaprağın arasında üçüncü bir dal çıkar. Çiçeğin altında bulunduğundan dolayı çiçeğin verimini çeker. Çünkü bitki bunu büyütmek için ekstra verimini buraya göndermek zorunda. Çiçeğe verim kalmaz. Bunu bu şekilde tutup çıt diye koparmak gerekir.
Bunu bu şekilde koparmak gerekir ki bitki domatesimizin verimini çekmesin.
Şimdi burada çok güzel bir bodur dal kıyaslaması var. Bodur dal, koltuk, artık ne demek istiyorsanız.
Görmüş olduğunuz gibi bu çiçeklerde şu an döküm yok. Yani hala da çiçek, çiçek halindeler. Bodur dalını az önce almıştık. Bodur dalını az önce kırdık. Hala çiçek, çiçek halindeler. Ancak karşı tarafa geliyoruz. Ben buranın bodur dalını çıkar çıkmaya yakın kırmıştım. Yani şuradan, şuradan bir bodur dal çıkmıştı. Hatta hala da gözükmekte yeri. Şimdi, şimdi çıkmaktaydı. Ben çıkar çıkmaz onu kırdım. Dalı kırmış olduğum çiçeklerin domateslerini görüyor musunuz? Çok daha erken bir döküm. Yani bu bodur dalın, şuradan çıkacak bodur dalın bize hiçbir katkısı yok. Olacak olan domateslerimizin mahvolmasına sebep olacaktı. Ben bunu kırdım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane domates, çiçeklerimiz domates haline gelmiş. Aynı bitki üzerinde bodur dalı kırılan domates, şu an çiçekler domatese dönmüş. Bodur dalı kırılmayan çiçekler hala da çiçek halinde. Yani bodur dalı kırmak bu kadar önemli.
Belki de en önemli noktalardan birisi sulama rejimi. Daha sonra bodur dalların alımı ve tabii ki hepimizin bildiği gibi gerekli gübre ve gerekli ilaçların verilmesi. Ben doğal yetiştirmeye çalıştığımdan dolayı ekmeden önce buraya yanmış hayvan gübresiyle karıştırıp çapa makinesiyle karıştırdım. Gerekli olan enzimleri vermeye çalışıyorum ve bunlardan en önemlisi de neredeyse kalsiyum. Çünkü kalsiyum daha sağlıklı bir kök gelişimi ve almış olduğunuz domateslerin kabuğunun içinin verimli olması için gerekli bir durum. Ve eğer plansız sulama yaparsanız kalsiyum eksikliği domateslerinizde çok daha ciddi bir şekilde hissedilebilir. Bu sene Antalya yöresinde çok fazla kullanılan ve verimi yüksek olan ancak bölgemde neredeyse hiç kullanılmayan bir domates fidesi diktim ve bunu yetiştirmeye çalışıyorum. Bu süreci merak ediyorsanız veyahut da Karadeniz'de yapacağım farklı şeyler üzerinde merak ediyorsanız kanala bir nebze de olsa destek olmak için abone olup güzel bir yorum bırakır veyahut da yapıcı bir eleştiriniz varsa bırakırsanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın, esen kalın, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.